Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü tarifim gördüğünüz gibi harika bir kurabiye. İster çay saatinde ister kahvaltıda ikram edebileceğiniz çok lezzetli bir kurabiye. Biz bayıldık. Eminim siz de çok seveceksiniz ve yapacaksınız. Hemen malzemelerini vererek tarife geçiyorum. 125 gram oda sıcaklığında tereyağı veya margarin de kullanabilirsiniz. Yine 1 yemek kaşığı yoğurt, 1 yumurtanın beyazı, sarısı üzerine olacak. 2 yemek kaşığı nişasta, 1 yemek kaşığı toz şeker, 1 yemek kaşığı sirke, 1 tatlı kaşığı tuz ve 1 paket kabartma tozu ile 1 çay bardağı sıvı yağ. Malzemeler bu kadar. Hepsini iyice karıştıralım. Evet, elimizle de şöyle bir iyice pürüzsüz hale getirdikten sonra unumuzu kontrollü olarak yavaş yavaş ekleyelim. 3 su bardağı un ekledim. Yavaş yavaş ekledim ama tam kıvamında bir hamur oldu. Bütün unu kullandım. Hamurumuz yumuşak kıvamda bir hamur. Kesinlikle tavsiye ederim. Boş zamanlarınızda bu şekilde hazırlayıp ister pişirerek ister pişirmeden dondurucuya atın ve daha sonra ani bir misafirde veya ihtiyaç duyulduğunda 170 derecede 20-25 dakika pişirerek sonra da bu güzel kurabiyeleri ikram edebilirsiniz. Ben böyle bir şekil vermeyi tercih ettim ama siz istediğiniz şekli verebilirsiniz bu kurabiyeye.
Eğer tatlı kurabiye yapmak isterseniz yine aynı malzemeleri kullanarak tuzu bir tatlı kaşığı yerine bir çimdik ve toz şekeri de 3-4 kaşık fazlalaştırarak tatlı bir kurabiye de yapabilirsiniz. En son tepsiye dizdiğimiz kurabiyelerimizin üzerine bir yemek kaşığı su ile daha akışkan hale getirdiğim yumurtanın sarısını sürerek en son işlemimizi yapalım. Şimdi üzerine biraz daha lezzet vermek için susam veya çörek otu. Ben ikisini de biraz karıştırdım ve o şekilde yaptım. Evet, şöyle birazcık koyalım. O sırada fırınımızı da 170 dereceye ayarlayalım. Isınmaya başlasın. Ve yaklaşık 20-25 dakika üzeri nar gibi kızarana kadar pişirelim. Evet, bu güzel kurabiye hakkında yorumlarınızı bekliyorum. Ve ayrıca kanalımı tercih ettiğiniz için sizlere teşekkür ediyorum. Eğer hala abone değilseniz, gelmişken abone olursanız ve zili aktif ederseniz ve bu şekilde bana destek verirseniz çok sevinirim. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.